Evet, V A F A Y T deneme otuz birinci soru, geometri sorusu. Burada şu D orta nokta, hemen burada orta taban taban olayı var. Orta taban taban, orta nokta gördün mü? Orta taban çekiyorsun. Şimdi şu açıyla şu açı eşit A D C açısı, işte şu açı. Buna A diyelim bu açıya. A C B açısına eşitmiş bu açı. Buna da A diyeceğim. A A. Şu açıya da B diyelim. A ile B'nin toplamı doksan derece. Burada o zaman şurası da doksan A, burası da B oluyor. doksan A, burası da B oluyor. Burası X, burası da X. Buraya da A kalıyor. A ile B'nin toplamı doksan. Bu da A, bu da A. Burası X, burası da X. Burası da X, burası da X. Muhteşem üçlüden zaten X, X, X. Bu orta taban, bu taban. Orta taban üç, taban altı. Orta taban altı, taban on iki. iki kat. X artı üç, on iki, X eşittir dokuz. Orta taban taban.